Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne açıyoruz? Bunu açıyoruz. Short videosunu da görmüşsünüzdür zaten. Şimdi sizinle beraber bunu açacağız. Hazırsanız açalım şimdi. Evet arkadaşlar, şu an açıyorum. Şu an şekeri çıktı. Aa arkadaşlar, şimdi ben bunlardan hangisini istiyorum? Bekleyin, göstereceğim ben size. Şöyle. Burnum kaşıktı. Şöyle turuncu ve pembe şeyler çıktı ama ben bunu yiyebilirim. Şimdi o sürpriz yere geldik arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak burada. Ama nereden açılıyor bu ya? Açıyor susam açıl. <laughs> Nereden açılıyor arkadaşlar? Saçım bu arada boyadı. <laughs> Boyamadık aslında arkadaşlar. Aa çok acıyor. Dur. Şimdi açabilirim. Ben bunu makasla açıp geleyim. Geldik arkadaşlar. Şimdi bunu bu kadar açtım. Açıyorum şimdi. Ben bakmayacağım ilk önce. Siz bakın, tamam mı? Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Ha, ateşi var mı dedi.
Çıkıyor şu an. Baba sen gördün mü? Söyleme ama gördüysen.
Görmedim.
Hayır, ben dedim ki biz dedim antibiyotik kullandık dedim. Önceden vardı antibiyotik kullandık.
Söyleyeyim mi?
Söyleme.
Tamam.
Bakın şöyle bir şey çıktı. Bunu görmemem lazım benim.
Antibiyotiğimizi kullandık dedim. O akşam dedim çiğ köfte yedi dedim.
Size de göstereceğim. Evet.
Biz de yine dedim az dedim dedim.
Şöyle.
Sabah bir kalktık dedim kabarmış dedim.
Gösteriyorum arkadaşlar. Ben gör bakmayacağım. Şöyle yani görebiliyor musun?
Ondan sonra işte biraz yalanmış çenesinin altı dedim dirsekleri.
Açıyorum. üç, iki, bir. Ya çok iyi.
Ondan sonra biraz daha kabarı dedim.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ben bunu çok istemiyordum ama gerçekten bunu görünce var ya çok güzel olmuş. Evet annem.
Şey değil mi?
Ha?
Ondan sonra
Matruşka değil mi?
Evet.
Matruşka mı Hacı Yatmaz mı?
Hacı Yatmaz.
Matruşka da Hacı Yatmaz mı?
Hacı Yatmaz.
Açılıyor mu?
Aa, Hacı Yatmaz.
Açılmıyor mu? Ben onu matruşka sandım.
<laughs>
Dedim yüzü kızarıyor dedim.
Matruşka nasıl bir şey baba?
Pazartesi günü dedim okula götürecektim dedim.
Öyle oluyor işte. Açıyorsun açıyorsun. İçinden devamlı çıkıyor.
Ha,
Devamlı çıkıyor.
Ee, baktım dedim.
anladım. Şöyle arkadaşlar, bana buradan hangisi?
Şey yaptım. Ellerini yıkadın mı?
Evet annem, bana buradan hangisi çıktı?
Baktım dedim hani kabarmış.
Şöyle arkadaşlar, siz de bakın.
Sonra dedim hastaneye götürdüm.
Bana buradan bu çıktı.
O dedi verdi, bunları verdi dedim.
<coughs>
Ama dedim ilacı kullandık biz dedim.
Ben en çok şu e, Sünger Bob, şu, ondan sonra şu, ama bu da olabilirdi evet.
Kortizonlu olduğu için dedim. Bize dedi ne zaman başladı? Dedim ki pazartesi dedim var mı?
Bu da güzeldi ve bana o çıktı yani.
Bıraktım dedim. Hani ondan sonra bıraktım dedim.
Şunları hiç istemiyordum zaten.
İşte dedim kullanmayın bir daha dedim işte.
<coughs> Evet arkadaşlar, bana şu da çıkabilirdi ama bu çıktı.
Onun için de öyle yani. İşte meyve sebze.
Görüşmek üzere.
Dedi ki birkaç zaman birazcık dedi idare et dedi.
Ama sizlerle birlikte şunu da deneyelim.
Azıcık dedi işte hani e, annenin yaptığı şeyleri ye dedi.
Deneyebilir miyim baba bunu? Ha? Yasak mı bu?
Şimdi e, ben şimdi yarın buna ne vereceğim
Ne o?
Şeker.
şimdi?
Yasak.
Karakter
Bir tane yiyeyim ya. Yiyorum arkadaşlar.
Hayır, okula ne vereceğim okula? Dedim ki okula gidebilir mi dedi. Gider dedi. Ama dedim monitör ilaçlar. O dedim onu dedi öğretmeninizle halledersiniz dedi. Ama şimdi ben hiç ona e, e, süt ürünleri yasak. Ondan sonra süt ürünlerini yasakladı doktor.
Yani onun pembesi şunun ten rengine benziyor.
Ondan sonra e, tost yaparım dedim.
Arkadaşlar. Şimdi turuncuyu attım.
Tost da yapamayacağım şimdi.
He? Süt ürünlerini, süt ürünlerini yasakladı.
Turuncu.
Ondan sonra işte baharatlı
Çok güzel. Mesela arkadaşlar. Bakın.
şey, ama şimdi düşünüyorum, düşünüyorum, yarın diyorum okula yap diyorum bir şey yapayım diyorum, yağlı ekmek anne.
Ten rengi.
O da diyor süt ürünü diyor. Yağlı ekmek yapayım diyorum.
Görüşmek üzere.
Anne diyor o da süt ürünü diyor. Bir şey bir şey olur diyor bana.